Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. İlk videom değil. O yüzden de aslında ilk videom ama ilk denemem değil. Red Ball 4 oynayacağız. O zaman videomuzu geçelim. Ama bir dakika. Bir tane bir şey yapacağım. Ha, tamam olmuş. Heh. Neyse video geçelim. Kamera açık olmayacak. İlk videom değil. Yine söylemek istedim. Ara sıra kontrol etmeliyim. Neyse. Skinimiz şey nefret ediyorum. Neyse. Bu video 100 like ve 100 abone gelirse çok sevinirim. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir dakika. Çekiyor mu? Evet çekiyor. Olamaz ya. O buldu gelmesin. Bir dakika. Abala. Sen beni mi öldürmeye çalışıyordun ne? Sen beni mi öldürmeye çalışıyordun? Buradan bir çıkalım. <laughs> Oldu. Hop. Buradan böyle. Buradan böyle. Arkadaşlar bu kısa, kısa bir ara verebilir miyiz? Bir dakika alımla. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakika oldu sanırım. Neyse, hop. Bana böyle. Red Ball'ı bir kere bitirmiştim. O yüzden de ezber biliyorum. Ama bir tek buradan zıplamam gerektiğini. O zaman checkpoint aldım sanırım. Evet, checkpoint almışım. Şimdi birazcık gitmem gerekiyor sanırım. Evet. Gitmem gerekiyor.
Evet arkadaşlar, ayalım. Bismillah. Abi zıplamak varken, buradan zıplamak varken biz neden uğraşalım ki? Evet ya. Çok saçma. Neyse. Güçlü bir zıplamam olsaydı zıplayardım.
رسالة واتساب وحثها على الفور.
Hay Allah.
على علم بهذا الوضع غير.
Of. Lan bu ne? Buldu mu lan bu? Bulduk bulduk, gel buraya. Hop. Zıplayamadı ki. Vuramadı ki. Vuramaz ki. Vuramaz ki. Bu kadar eğlence yeter. Şimdi ana. Hayır. Ulan ben sanırım çözdüm. Hop ay. Bakın. Buradan böyle rampa yapmalıyız kendimize. Ve burada böyle gitmeliyiz. Dikkatli olalım. Bir hakkımız var. Evet, buradan böyle yapalım. Allah. <coughs> Buradan böyle. Buradan böyle. Ama bak, suya girmiştik. Suya girmek olmaz, boğuluyoruz orada. Çünkü Minecraft'ta kişi bir uzun sürmüyor. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.